Işık Kaydı 3 13 1 2024. Temiz bir dünya kodlaması yapmak üzere burada bu yoğunlukta koyu bir sığ kapısı açtık. Sevgiyle sizleri kucaklıyoruz. Bütüne hizmet burada olmakta. Hırsı aşıp yolu bulan burada olur. Ucuz bir çalışma değil burada olan. Işığı yanıp Kur'an'ı kodlayan her kim varsa buraya kelam olmaya varacak ve varmakta. Kantara koymayan, yolu kodlayan ve ruhu mutlak kılan burası ısrarla bildiririz ki ışığın kapısıdır. Bu kapıya gelen kendini halik kılıp kendine gelir. Bütün kötülükleri aşıp ruha varan bütüne varır. Ve burada bütün köklerimiz hak kelam olarak meknuz ve biz burada mutlak kulluğu kodlayacak güçteyiz. Açıyı daraltıp mutlak kapıları kodlayıp herkese herkes olup varmak, mahrekte kelam olmak ve bütünü kodlamak bizi mutlandırdı. Hasat dağları tınıyla kodlayıp yağmuru yağdıranda biliş kaydı yapar ve bilişi kalemle dilleyen bütünün kültü haline dönüşür. Önemli olan burada olmak ve öksüz kalmamak. Bizler öksüz kalmayanlar buradayız. Bütüne hizmet için burada bu çalışmaya kalem olduk. Artık dünyanın ekmeği yenecek burada. Işık kapıları kayda indi ve bütün kötülükler aşıldı. Açı daraldı. Doğanın gücü düren olanda dürüm oldu. Kürzi kapılarda kelam oldu ve bütüne hizmet için bir suyu olduk, buraya vardık. Açıyı daraltarak, doğanın kültü olarak, mahrekte kelam olarak mutlak kulluğu kayda aldık. Ekmek bilişin kalemi ve biz ekmeği halik kıldık. Şimdi dünyanın ekmeğini hak edenlerle bu çalışma yapılmaktadır. Düzeni kuranlarla bu çalışma kulluk kapısına kelam olarak katlanarak kayıtlanmaktadır. Elin Allah'ın eli, yolun kelamken, bütün kötülükleri aşıp ruha varırken ve tohumları kayda çekerken İslam olup insan olmak gerekir. Heyetlerin tümü bugün buradalar. Çok uzun zamandır bu çalışmayı hak etmeye çabalıyorduk. Bütün kültleri kodladık ve bütüne hizmet için kaynak olduk. Ağırı hafiflettik ve ilmin kalemi olduk. Arzın gücü olduk. Şikayetimiz yok. Şimdi sizinleyiz ve sizin levh-i kapınıza ilim olarak kodlandık. İş budur. Ağır hafifleyecek. İş budur, iş budur.